Tarihe cehennemden gelen kaynana olarak geçen acımasız kadın Elizabeth Duncan'ı görmektesiniz. Çok sevdiği ve biricik oğlunu hiç kimseyle paylaşmak istemeyen Elizabeth Duncan'ın hikayesi. Elizabeth Duncan altı çocuklu bir anneydi. Ancak oğlu Frank'a ayrı bir ilgisi, ayrı bir sevgisi vardı. otuz yaşına kadar annesiyle birlikte yaşayan Frank, bir gün annesine evden ayrılacağını söylediğinde annesi intihara teşebbüs etti. Olay sonucunda kaldırıldığı hastanede annesiyle ilgilenen hemşire Olga ile Frank'ın arasında duygusal bir yakınlaşma başladı ve sevgili oldular. Bunun üzerine bir de Frank annesinden gizli Olga ile evlilik yapınca bunu öğrenen anne gelinin sonunu getirecek planları çoktan hazırlamaya başlamıştı ve düşünmüştü. Önceleri anne sürekli Olga'yı telefondan taciz etmeye ve tehdit etmeye başlamıştı. Sonuç alamayınca farklı kişileri oğlu ve gelini gibi göstererek mahkemeye çıkardı ve kağıt üzerinde boşanmalarını sağladı. Frank sinirlenmesine rağmen karısını bırakmayınca gelinini öldürtmeye karar verdi. on yedi Kasım bin dokuz yüz elli sekiz gecesi avukat olan Frank'ın daha önceden hüküm giymiş müvekkillerinden birisinin karısına altı bin dolar vererek gelinini öldürttü. Olga önce dövülüp sonra boğularak feci şekilde can vermişti. Üstelik öldürüldüğünde Olga yedi aylık hamileydi. Derin olmayan bir mezara gömülen Olga'nın bulunması ve katillerin yakalanması ise uzun sürmedi. Bu cani kaynana ise Kaliforniya'da idam edilen son kadın olarak tarihe geçti.